Hayaletlerin dolaştığı odalar, bilinmeyen geçmişlerin izlerini taşıyan duvarlar ve her bir köşesinde bir sır gizleyen evler. Dünyada bazı yapılar sadece bir ev değil, aynı zamanda tarihin ve bilinmeyenin canlı birer tanığı. Bugün sizleri insanın tüylerini ürperten on gizemli eve götüreceğiz. Bu evlerin hikayeleri hem büyüleyecek hem de biraz ürkütecek. Hazırsanız başlayalım. Ormanların derinliklerinde kaybolmuş bir yapı olan Witch's Castle, cadı mahkemelerinin izlerini taşıyor. bin sekiz yüzlerde burada yaşayan bir ailenin cadılıkla suçlanıp idam edildiği söyleniyor. O zamandan beri evde kimse uzun süre yaşamayı başaramadı. Gece duyulan çığlıklar ve ağaçlardan gelen garip fısıltılar burayı ziyaret edenleri dehşete düşürüyor. Venedik'teki Poveglia Adası karanlık bir tarihe sahip. Burada bulunan küçük taş ev, veba salgını sırasında hastaların kapatıldığı bir mekanmış. Adanın kendisi de o kadar korkutucu ki yerliler bile buraya yaklaşmaya cesaret edemiyor. Bugün bu evde bir gece geçirmek, cesaret isteyen bir macera olarak görülüyor. San Jose'deki bu devasa malikane aslında bir labirent. Evin eski sahibi Sarah Winchester, ölen kocasının ruhuyla bağlantı kurmak için bu evi inşa ettirmiş. Merdivenlerin hiçbir yere çıkmadığı, odaların birbirine geçmediği bu evin içinde kaybolmak an meselesi. Hala yapının bitmeyen koridorlarında tuhaf sesler duyulduğu söyleniyor. Fransa'daki bu görkemli şato hayaletleriyle ünlü. Yeşil elbiseli Lady adı verilen bir ruhun geceleri koridorlarda dolaştığına inanılıyor. Bu ruhun şatonun eski sakinlerinden birinin trajik bir cinayete kurban gitmesiyle ortaya çıktığı söyleniyor. Gece yarısı bu evde bir oda kiralayanlar Lady'nin çığlıklarıyla uyanabilir. Çin'deki Xuankong Si, kayaların içine oyulmuş bir yapı. Tapınak olarak inşa edilmesine rağmen içerisinde uzun süre yaşanmış bir ev olarak da kullanılmış. Tapınağın altındaki uçuruma bakan pencere ziyaretçilerin kalbini ağzına getiriyor. Rivayete göre burada meditasyon yapan rahipler mistik olaylar deneyimlemiş. Borley Rectory, İngiltere'nin en lanetli evi olarak biliniyor. Ev, bin sekiz yüz altmışlarda bir rahip ve ailesi tarafından yapılmış. Ancak kısa süre sonra geceleyin gizemli bir şekilde yürüyen bir rahibenin hayaleti görülmeye başlamış.
Evin geçmişinde karanlık sırlar olduğu ve bir rahibenin burada diri diri gömüldüğü söyleniyor. Kapadokya'nın büyüleyici peri bacaları antik zamanlardan bu yana gizem dolu hikayelere ev sahipliği yapıyor. Bu kayalara oyulmuş evlerin geçmişte sıra dışı bir medeniyet tarafından yapıldığına inanılıyor. Bazı turistler gece burada garip ışıklar gördüklerini iddia ediyor. Myrtles Plantation, Amerika'nın en perili evi olarak bilinir ve burada sayısız doğaüstü olay yaşandığı iddia edilmiştir. bin yedi yüz doksan altı yılında inşa edilen bu plantasyon, özellikle Chloe adındaki bir kölenin hikayesiyle ünlüdür. Chloe'nin efendilerinin çocuklarını kazara zehirlediği ve bu nedenle ceza olarak idam edildiği söylenir. Söylentilere göre Chloe'nin hayaleti hala evi dolaşıyor ve ziyaretçileri rahatsız ediyor. Ayrıca aynalardan yansıyan çocuk silüetleri ve dokunulmamış yatak örtülerinde oluşan el izleri gibi paranormal olaylar bildirilmektedir. Bell Witch hikayesi, Amerika'nın en ünlü hayalet hikayelerinden biridir. Bell ailesinin on dokuzuncu yüzyılda yaşadığı bu çiftlik esrarengiz olaylara sahne olmuştur. Bell ailesine musallat olan kötü bir ruhun John Bell'in ölümüne yol açtığı iddia edilir. Ruhun ailenin topraklarında bulunan bir mağarada yaşamaya devam ettiği düşünülmektedir. Bu mağara Bell Witch Cave olarak bilinir ve ziyaretçiler garip sesler duyduklarını ve tuhaf olaylar yaşadıklarını iddia etmektedir. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.